Etkinlik sektörü bu festivalde buluşuyor. Summer Meeting Fest Return to Life. Korumalı etkinlikler başlasın mottosu ile etkinlik sektörü profesyonelleri seslerini kendi tarzlarıyla duyurmak için bu festivalde buluşuyor. Jean Büyükburç Show, DJ Miraç Baş Live Performance, Amanda İş Başında, Reşat Gümüştaç, Maral Ataman Band, Emir Yeşil, festival sunumları ve rap performanslarıyla Master of Ceremony Ercan Ahi. Çeşitli ikramlar ile zenginleşen festivalde dans gösterileri, sahne performansları, atölyeler ve onlarca sürpriz sektör profesyonellerimizi bekliyor. Summer Meeting Fest Return to Life sektör profesyonellerimize ücretsizdir. lcvsummerfest.lcv@hbsgroup.com. Instagram Summer Meeting Fest Türkiye. Organizasyon HBS Grup Power MICE.